Anne İşleri YouTube örgü kanalımdan herkese merhabalar. Son derece basit, son derece kolay ve son derece şık bir spor yelek yapmaya hazır mıyız? Hem kendinize hem çocuklarınıza uygulayabileceğiniz gerçekten çok basit iki parçadan oluşuyor. Bakın sadece düz bir parça örüyoruz. Üzerine de ön ve arkayı oluşturup şık bir yelek elde ediyoruz. İster böyle kullanın, ister yakamızı katlayarak kullanın. Kol oyuntusu, yaka oyuntusu gibi hiçbir takıntı yok. Örgü bilmeyenler bile örecek diyorum ve hemen anlatımıma başlıyorum. Hadi kolay gelsin. Şöyle iki ters, iki düz, iki ters, iki düz şeklinde, akordeon şeklinde ördüm. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Toplam elli dört ilmek başladım ama ben mezzo ölçüsü de vermek istiyorum size. Çünkü herkesin el ayarı farklı. Şöyle tam orta yerinden veriyorum. Çünkü baş ve son mutlaka fark edecektir. O nedenle şöyle ortada bir yerden veriyorum ve tam yirmi yedi santim. Boyunu da veriyorum. Boyu dediğim yani burası aslında beden olacak. Şöyle katlanacak beden olacak. O yüzden boy diyorum ve tamamını size veriyorum. Şöyle ölçtüğümde elli iki santimde boyumuz olmuş. Şimdi ben burada üç buçuk numara şiş kullandım. İpimiz yüz gram iki yüz seksen metrajlı bir ip. Şöyle şu renk tonunda numarasını görmenizi istiyorum. Çünkü çok tatlı bir renk ve bu rengi bulup alırsanız siz de böyle güzel bir örgü çıkaracaksınızdır diyorum. Çünkü rengi çok güzel. O yüzden sizinle paylaşmak istedim. Gerçi yazanlara da ben hep cevaplıyorum zaten, biliyorsunuz. E, yazanlara cevaplıyorum. E, her zaman ip göstermiyorum. Fakat bilen e, biliyor. Genelde cevaplıyorum soranlara. Şimdi şuranın anlatımını küçücük bir parçada göstermek istiyorum. elli dört ilmek başlıyoruz. Ama ben şöyle bir on ilmek de göstereceğim size. Normal başlama tekniğimizle ilmeklerimi atıyorum. üç buçuk numara şişim orta kalın yünümle. on beş tane ilmek attım buraya. Biraz daha görünsün istedim. Örgünün tersinde, ters zaten burası görünüyor, görüyorsunuz. Burası örgünün tersi oluyor. Burada ters örerek başlıyoruz. Şimdi burası benim için iki sıra ters göründü. Sizin için de bakın bir, iki. Başladığımızda iki sıra ters oldu. Burada da iki sıra düz olmuş oluyor. Başta yaptığımız böyle. Şimdi burada ilk ilmeğimizi alıyoruz. Ve ikinci ilmeğimizi ipi kendimizden tarafa çevirerek ters örgüye çeviriyoruz. Düz örmüyoruz, ters örüyoruz bakın. Ters olarak örüyorum.
Son ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bu kenarın düzgün gitmesi için arkadaşlar, bakın şu kenarın düzgün gitmesi için örgünün hep bitişinde ters ördüm ve gayet e, düzgün çıktı ilmeklerim. Siz de öyle yapın. Son ilmeği ters örüyorum. Şimdi ikinci sıramı düz olarak örüyorum. İki sıra düz, iki sıra ters örerek bu akordeon görüntüsünü oluşturacağız. Şimdi son ilmekteyim. Yine ipi aldım ve ters örüyorum. Çevirdik. Bu ilmeği örmeden alıyorum. Şimdi iki sıra düz, iki sıra ters göründü burada, değil mi? Şimdi ne yapıyorum? Ters ilmeği düze çeviriyorum. Düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi ters olarak ördüm ve çevirdim. Şimdi ters örgü olarak sıra başına kadar örüyorum. Yine örgümün yönünü çeviriyorum. Bakın iki düz, iki ters, iki düz. Şimdi ters, iki sıra ters görünecek şekilde ilk ilmeğimi alıyorum ve düz ilmeklerimi terse çeviriyorum. otuz sekiz beden arkadaşıma aynısını Kartopu Aksoft ip ile yetmiş ilmekten başladık. Eğer kend, ama boylu bir arkadaş o. Kendiniz örerseniz bu ölçüyü, bu bebek için olduğu için şu ölçüyü, bakın bu ip ince ve bebek olduğu için elli dört ilmek. Fakat dediğim ip çok kalın olduğu için, kalın bir ip, yetmiş ilmek, otuz sekiz beden bir yetmiş boyundaki bir bayana harika olacak şekilde oldu. Şimdi sıra başına kadar düz örüyorum. Anladık herhalde. Bakın iki sıra düz göründü. İki sıra ters, iki sıra düz, iki sıra ters, iki sıra düz görünecek şekilde örgünün düzünde düz, tersinde ters örüyoruz. İki sırada bir ilmek yönü değiştiriyoruz. Örneğimizin tamamı bu kadar. Şimdi bedenimize geçelim. elli dört ilmek başladık. Dediğim gibi elli yedi santim ördüm ve kesiyorum artık. Şimdi kesmeye başlıyorum.
İki ilmeği bir alarak, iki ilmeği bir alarak normal kesme tekniğimizle kesiyorum. Düz örgü örer gibi kesiyoruz. Kesme işlemimiz bitti. Burada şimdi şu fitilleri saydığımda altmış tane fitilim var ve altmışı ikiye bölüyoruz. otuz, otuz, otuz arkaya, otuz öne olacak şekilde ikiye bölüyoruz. Burada şimdi ilmek takma işlemini yapacağız. Şuradan bir on beş sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Buraya hemen bir tane takıyoruz. on beşin yanındaki boşluğa takıyorum. Bakın boşluğa gelecek şekilde takıyorum. on beşin yanındaki boşluğa gelecek şekilde taktık. Baştan da on beş sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Yine buradaki boşluğa gelecek şekilde işaretimizi takalım. Arada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve şöyle otuz tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi bunu şöyle bir katlıyoruz. Bakın tam şöyle. Şöyle katladığımızda üst üste binmeyecek. Bu şekilde kalacak. Tam işaretlerimiz burada. Üst üste binmeyecek. Burası böyle kalacak şekilde. Bakın. Düğmeli yapmıyoruz. O yüzden üst üste binmeyecek. Sadece tek düğme üstte bu noktaya koyabilirsiniz veya bir iğnelik broş falan gibi şey de yapabilirsiniz. Ama bebeklerde o tür şey olmayacağı için siz bir düğme koyun. Ben de buraya bir ilik koyacağım. Onu da size göstereceğim. Şimdi ne yapıyoruz? Arka bedenimize ilmek takarak işimize başlıyoruz. Örgünüzün düz yönünü tayin edin. Ben şu ters örgünün görüntüsünün olduğu yer hoşuma gittiği için burayı düz yüz kullandım. Şu oluk gibi duran yeri kullanmadım. Siz de nasıl hoşunuza giderseniz. Bakın şöyle daha temiz göründü gözüme. Hangi taraf hoşunuza giderse orayı kullanın diyorum. Ve buradan ilmeklerimi takmaya başlıyorum. Bu iş için bu ebruli ipimi kullanacağım üst tarafı için. Çünkü ikisi birbirine çok yakışan ip. Ebrulimin içinde çünkü bakın tam tonu var. Tam tonu olduğu için gerçekten harika olacaktır. Bu örgümüzü dört numara şişle örmüştüm. Yine dört numara şişle buraya ilmeklerimi çıkartıyorum. Tam taktığım noktadan tersin dibinden, şu tersin dibinden bakın şundan bitirmiş oluğa takmıştık ve bu noktadan başlıyorum ilmeklerimi takmaya. Buradan ilmek çıkartıyorum. Şunun arasından bir ilmek çıkartıyorum.
Diğer oluğun arasından bir ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek bunun arasından, bir ilmek bu oluğun arasından. Bir ilmek buradan, bir ilmek buradan. Bakın bu şekilde yapacağız. Çok sık çıkarmaya gerek yok. Çünkü omuz kesimi kol oyuntusu olmayacağı için yukarıda biraz toplasın. Şu aradaki düzün içinden bir, tersin tam ortasından bir çıkartalım. Son tersin içine de taktım. Oluğa takmayacağım. Oluk önle arkanın ayrımı olacak. Çünkü burada oluğa takmıyoruz. Şuradakini de çıkartalım, oluktakini. Çünkü daha güzel olacak. Tersten başladık. Terste biz şimdi ilmek sayımızı sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz ve elli dokuz ilmeğimiz var burada. Şimdi ne yapıyoruz? Yine şuradaki örgünün aynısını yapacağız. İki sıra ters, iki sıra düz. Şimdi burada düz örgü göründü. Burası düz olacak. O yüzden burayı bir sıra ters gidiyoruz. Ters örgü olarak başladım. Taktığım sırayla burayı da ters örünce iki sıra olmuş olacak. O nedenle düz yüze gelince örgünün yönünü değiştireceğiz. Sıra başına geldik. Bakın son ilmeklerimi de ördüm ters olarak. Çeviriyorum. Burada şimdi örgünün yönünü de çeviriyoruz. İki sıra düzümüz oldu. Şimdi iki sıra ters görüntü olacak şekilde bu, bu sırayı ters, arka sırayı düz öreceğiz. İlk ilmeğimi alıyorum ve ters örgü olarak örmeye başlıyorum sıra başına kadar. Örgünün ters yüzündeyiz. Sıra başına kadar burayı düz olarak örüyoruz. Başa geldik. Bakın iki sıra ters görüntümüz oldu burada. Şimdi ne yapıyoruz? Düze çeviriyoruz. Sıra başına kadar düz öreceğiz. Diğer sıramızda da ters örerek geleceğiz. Yani yine iki sıra düz, iki sıra ters görüntümüzü vermeye başlamış oluyoruz. Bakın. Şöyle iki sıra düz, iki sıra ters, sonra iki sıra düz, sonra iki sıra ters şeklinde burası böyle gidecek. Yeteri boya kadar ben bunu örüp geleyim. Arka beden kısmımızı bakın sade tersleri sayarak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört tane şu ters sıraları saydım. on dört sıra oldu burası. Şöyle bir mezre ölçüsü de verelim ona.
Tam on iki santim. Şimdi önleri takmaya başlayacağız. Önleri de bakın şöyle olacak. Üst üste binmeyecek. Tam yan yana gelecek şekilde ayarlıyoruz. Önlerimizi takarken burada elli dokuz ilmek takmıştık. Buraya otuz, otuz, altmış ilmek yapacağız. Özellikle öyle yapacağım. altmış hatta altmış iki, otuz iki, otuz iki bile yapabiliriz. Çok hafif bir burada üst üste binme payı olacak. Niye diyeceksiniz? İlik. Ona da gerek yok aslında ama ilik açacağım, buraya düğme yapacağım. O yüzden normalde bu şekilde dümdüz de aynı sayıda da yapabilirsin. Şuradan ipimi kesiyorum ve önlere ilmek çıkartmaya başlıyorum. Arka bedeni şişte bekleteceğim. Arka bedenimi şişte bekleteceğim ve e, sonra omuzu keserken orada yine kırmızı kazağım var. Kendime çalıştım. Onda gösterdiğim omuzu burada da göstereceğim size. Yine örgünün şu düz yüzünü alıyoruz ve ilk ilmekten takmaya başlıyoruz. Tam köşedeki ilk ilmeği kaldıralım. Şöyle ilk uçtaki ilmeğe batıyoruz ve ilmeğimizi çıkaralım. Şu ipi şöyle tutalım ki kaçmasın beraber. İkinci ilmeği hemen yanındaki boşluktan çıkartıyorum. Üçüncü ilmeği de yine aynı yerin hemen şöyle bir şey altından tekrar çıkartıyorum. Buraya bir üç tane yerleştirmiş oldum. Şu ipimizi tutalım. Şöyle arada kaydırmalara devam edelim. Hemen bakın şu ter, iki tersin ortasına gelenden bir ilmek çıkartıyorum. Bir ilmek de hemen yanındakinden çıkartıyorum. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağım. Ee, şuraya iki üç ilmeklik yere ilmek atıyorum. Atalım, şöyle çeviriyorum. bir, iki, üç. Ee, bunu böyle ayarlarken şöyle bakın açık şu düz kısım size gelip sağ tarafa. Bayan yeleği ise sağ tarafa, erkekse sol tarafa. Bunu bayana çalıştığımız için şöyle düz bakın yatış düz tarafından aldığımızda sola ayarlıyoruz bunu. Buraya ben ne yaptım şimdi? üç ilmek attım. İlme, e, ilik yeri koymuş oldum. Hemen üç iliklik yer, e, ilmeklik yere atlıyorum. bir, iki, şöyle şu üçüncüye banıyorum. Bakın burada ilik yerimiz hazır olmuş oldu. İlmek çıkartmalarıma devam ediyorum. Bir tersin içinden, bir düzün içinden, bir tersin içinden, şu aradaki düz ilmekler bakın düz dediğim yer, bir düzün içinden, bir tersin içinden, bir düzün içinden, İlmeklerimizi çıkartıyoruz. Şimdi burada otuz bir ve şöyle son ilmeği de takıyorum. otuz iki ilmek ayarladım. Şu başta ne yapmıştık? üç aldığımız için bir de artırma yaptık araya. O, o nedenle bakın bir boşluk kala otuz iki ilmeğimiz oldu. Şimdi bu bir boşluk kala bırakıyorum. Normal örgümüze başlıyoruz. Ne yapacağız? Bu arkadaki gibi iki sıra düz, iki sıra ters öreceğiz. Fakat ben önce öbür tarafa da ilmek takacağım. Bakın buraya da ilmeğimi takacağım. Şimdi bu ebruli iplerde e, renk ayarlaması mutlaka yapın diyorum ki ön özellikle, arka önemli değil fakat ön renkler mümkün olduğunca şöyle bakın şu şekilde karşılıklı gelsin. Bunu getirmek için ne yapacaksınız? İpte biraz kaydırma yapacaksınız. Ben şöyle bir kaydırma yaptım bakın. Böyle bir kaydırma yaptım. Bunu böyle bir kenara aldım. Mutlaka bir yerde kullanacaksınız onu. Şimdi buraya taktığımız gibi buraya da aynı şekilde ilmek sayımızı çıkaralım. Şu aradaki düzü bırakıyorum. Hemen yanındakinden başlıyorum takmaya. Yine aynı rengi denk getirdim dediğim gibi. Şöyle takalım. Hemen yanından bir tane daha çıkartıyorum şöyle üstünden. Buradan iki tane çıkartmış olduk aynı yuvadan. Sonra başlıyoruz yine. Bir düzden. Şu ipi de şöyle yine arada kaydıralım. Bir tersten, bir düzden, bir tersten. İlmeğimizi otuz iki ilmek buraya takalım. Bu otuz iki ilmeğin denk gelmesi için baştan ayarlama yapalım. Bakın iki, dört, beş. Burada bir şöyle bir üstten al. Aynı yerden bir de alttan al. Yani iki ilmeği yan yana tek çizginin içine getir. Ve devam et. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, bakın otuz ve şu sona hemen şöyle bir sıra alttan batalım. otuz bir, son uca da yapalım ve otuz iki. Bunu böyle ayarlayacağız. Şimdi dediğim gibi artık normal örgümüze başlıyoruz. Bu sırayı sıra başına kadar ters örerek devam edelim. İkinci ipime geçip diğer önümü de örüyorum. İki iple götürmek ve her zaman iyi olur bu şekilde düzgün ve sıralı çıkar. İlk ilmeği örerek burada da sıkarak başlatıyorum. Şöyle biraz sıkın, güzel olsun. Ve ters örerek burayı da sıra başına kadar örelim. Şimdi ilik yerindeyiz. Artırmaya geldik. Bakın artırmayı da Örüyoruz. Burası çok güzel bir ilik oldu. Yine ters örgümüzü örüyoruz. Hafif şöyle çekerek. Şimdi örgünün düz yüzündeyiz. İki tarafı da ördük geldik. Burada artık ne yapıyoruz? İki ters sıra, iki düz sıra görünecek şekilde şurada olduğu gibi arkayı da ördüğümüz gibi örgümüze devam ediyoruz. Şimdi burada iki sıra düzümüz oldu ve ilmeklerin yönünü çevirerek ters örgüyü başlatıyorum burada. Arka bedenle aynı boya gelene kadar iki sırada bir ilmek yönü çevirerek örgümüze devam edelim. Hiçbir kesme artırma işlemi yapmıyoruz. Olduğu gibi dümdüz örüyoruz. Ki önümüzü de şöyle gösteriyorum. Bitirdik. Tersleri sayarak on dört tane ters sıramız oldu. Bakın şurada. Sadece tersleri sayıyoruz. Arkayla aynı boyda olduk. Şimdi kesme işlemlerine başlayıp birleştireceğiz. Arka bedende elli dokuz ilmeğimiz var ve ben bunu on sekiz omuzlara koyacağım şöyle. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz omuz. on sekizde buradan sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Kalan kısmı ense yapacağız. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi üç ilmek ensede kaldı. Şimdi önde de şöyle koyduğumuzda örgünün düz yüzü içeride olsun. Önleri şöyle koyduğumuzda burada şu ön banta gelen kısımdan şuradan sayalım. E, kol kısmından sayacağız. Bakın kol kısmından iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz. Buraya da işaret koyuyoruz ve burayı kesiyoruz. Hemen buradan bir başlayayım yapmaya. Diğer e, kolumuzun yerinde belirleyelim. Şu önden, öne gelen kısımdan, e, şu kol kısmından bakın sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz işaretimizi koyuyorum. Omuz birleştirmesini yapıyorum. Omuzu düz birleştireceğim. Bu akordeon örgü olduğu için düz birleştirebiliriz. Fakat e, düz bir örgü olsaydı buraya üç sıra merdiven gibi eğim de verebilirdik. Ama ben burayı düz birleştireceğim. Şimdi şu ön bant kısmı, bakın kol kısmı değil, şurası değil. Ön bant kısmından şu işaretimize kadar, yani şurada on sekiz ilmek kalana kadar burayı bir kesiyoruz. iki ilmeğe bir alarak keselim. iki ilmeğe bir, şöyle iki ilmeğe bir alarak kesiyoruz. Şu son ilmeği de keselim çünkü şişimizde on sekiz ilmek kalması gerekiyor.
Şurada iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı ve on sekiz ilmek kalması gerekiyor dediğim gibi ve on sekiz ilmeğimiz kaldı. Şimdi bu burada şişte bekleyecek bu şekilde. Arka ensede bekliyor. Şimdi diğer önümüzü, diğer parçamızı bakın. Şöyle arka bedenden kesiyoruz. Onu da o şekil yapalım. Çünkü neden böyle ayarlayacağım? E, şuraya gelince burayı keseceğiz. Şöyle. Şimdi bunu koldan kesmeye başlıyorum önce. on sekiz ilmek. Karşılıklı alma tekniği ile keselim. Bakın şununla bu ilmekle karşıdaki ilmeğin içinden alarak kesiyoruz. İkisini bir kestik ve şişten bıraktırıyorum. Bu yöntemleri bir, birkaç yerde anlattım fakat e, burada da anlatıyorum size. Yine bakın şunu şişe takalım ve şu iki ilmeği alarak içinden keselim. Tığla kesmek daha kolay oluyor. Şöyle yaptınız ve üzerinden atınız. Ben bu kesme işlemlerini hep tığla yaparım ama şişle de göstermek istedim. Tığla daha kolay oluyor. Bakın ilmeğin içinden aldık. Karşıdaki ilmeği de aldık ve hepsini bir kestik. İkisini bir aldık. Hepsini bir kestik. Aldık. Kestik. Son ilmekleri aldım ve kestim. Burada on sekiz ilmek kesmiş olduk şimdi. Şu işaretleri alalım. Öndeki ilmeklerimi keseceğim önce. Yine tığ ile devam edebiliriz. Kesiyorum. Aldık, içinden geçirdik. Aldık, içinden geçirdik. Tığ ile örer gibi. Bir zincir çekip düğümleyelim ve keselim. İğne ile temizleyeceğiz sonra bunları. Burası bizim yaka kısmımız olacak. Dönecek ya, dönme kısmımız olacak. Şimdi de ense kısmını yapacağız. Şuradan ip takacağım. Önce şuradaki ilmekten bakın şöyle şuradan alın kenardan. Buraya bir hani içeri temiz bir görüntüsü olsun. Şöyle bir zincir yapın. Bu ipi geriye alın ve buradan kesmeye başlayın. Şimdi enseyi kesiyoruz. Yine ikisini bir alarak kesme işlemini yaparak devam ediyorum. İkisini bir kesiyoruz. Çok gergin olmasın. Biraz rahat kesin şöyle. Hafif gevşek gevşek. Gergin olursa ense güzel olmaz. O nedenle hafif şöyle rahat.
İşaret aldım ve bu son ilmeği de şundan kesiyorum. Sayının denk gelmesi için buraya takıyoruz. Şimdi burada da on sekiz ilmeğimiz var. Önde de on sekiz ilmeğimiz var. Önünü zaten şurayı kesmiştik hazır. Şimdi ikisini birlikte keserek başa çıkalım. İkisini bir kesiyorum. İki ilmeği bir keselim. Son ilmeklerimi de kesiyorum bakın. Sayımız tam olunca denk geliyor zaten. Sonuncuları da alıyorum ve kesiyorum. Bir zincir bağlayalım ve keselim. Şimdi iplerimizi temizleyelim. Artık bütün işimiz bitti. Şunu da kesiyorum. İpleri bir kenara çekiyoruz. Bir yumak e, tek renk ipimden gitti. Yarım yumak da ebruli ipimden gitti. Tam yarım yumak da değil. Bayağı var daha. Güzel bir bere çıkar bebeğe. Şimdi bütün iplerimizi içe kaydırarak şöyle temizleme işlemi yapalım. Sadece iç kısımlara kaydırıp açık olan yerler varsa bir kez sıkıştırıp temizleyelim. Şu iplerimizi de hep içine çekelim, temizleyelim ve yeleğimizi bitirelim. Evet, yeleğimizi bitirdik. Buna uygun düğme bulamadım ben ama şöyle farklı krem rengi falan düğmeler de koysanız güzel olur. Veya bulursanız aynı renk düğme de alabilirsiniz. Ben şöyle farklı renk bir düğmenin üzerini kendi ipine bu şekilde sardım ve bir düğme oluşturdum. Bakın buraya. Hemen şöyle en uç kısma bu düğmemizi dikiyorum. Şuraya. Yetişkin yeleğe çalışırsanız, bakın arkadaşım kendine çalıştı bundan. Siyah olduğu için e, kamerada görünmüyor diye onu, aslında onu çalışacaktım size ama o koyu renk çalıştı. Koyu renk olunca kamerada koyu renk çalışmak zor. O nedenle böyle minyatürünü çalıştım. Fakat bunun büyüğünü kendinize, e, kızlarınıza, çocuklarınıza yapabilirsiniz. Çok da güzel oluyor. Şöyle ipimi iyice sıkıştıralım. Ve şurayı başlıktan tutturuyorum. Bakın şöyle uçtan tutturuyorum. Çok geriye değil, uca yapıyorum. Çünkü bu iliği biraz içeriden yaptığım için bu bunu dengeleyecektir. Bakın. İsterseniz böyle, isterseniz yakayı şöyle devirelim. Bakın böyle. Şuradan da şöyle tutturabilirsiniz geri kaçmasını istemiyorsanız. Evet, yeleğimizi de bitirmiş oluyoruz böylelikle. Bakın çok güzel oldu ve gayet şık bir yelek oldu. Bu büyüklere de uygulanabilecek spor güzel bir yelek gördüğünüz gibi. Hemen şöyle çeviriyorum ve veda ediyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Abone olmadıysanız abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.